Benim gibi yıllardır İran'ı takip eden birine deseydiniz ki, ki bize çok sorulan bir şey, İsrail İran'ı hedef alır mı? Evet alır. Böyle hedef alır mı? Hayır derdim. Çünkü birkaç nedenle bu çok aşırı bir kırmızı çizginin aşılması anlamına geliyor. Artık İsrail'i çok daha net bir şekilde vurabiliriz diyordu İran. Bir anlamda İsrail o iş öyle olmuyor böyle demiş oldu. Ne yazık ki bunu söylemek lazım.
Hocam, İran-İsrail arasında süregelen formalite icabı yapılan savaşlardan bahsediliyordu şimdiye kadar hep. Danışıklı dövüşler deniliyordu medyada. Sanki bu seferki ciddi gibi mi hocam? Yani tarihi bir kırılma noktasında mıyız şu anda, ne dersiniz?
Ben şahsen bu danışıklı dövüş tanımlamasını zaten çok tercih edenlerden değildim. Burada daha ziyade iki ülke arasında bir denge olduğunu, bir yönde birbirlerini beslediklerini ve birbirlerini karşıt olarak kullanarak bölgedeki nüfuz alanlarını genişlettiklerini düşünenlerdendim. Ve bu denklem içinde doğrudan çatışmanın yerinin olmadığını düşünenlerdendim. En azından şu ana kadar böyle geldik zaten. Ama bu eşik geçen sene bir Nisan'da açıldı. Malum İsrail ilk olarak gitti, İran'ı hedef aldı Şam'da. Büyükelçilik kompleksinde konsolosluk binasını vurdu. Daha sonra İran misilleme yaptı. Derken İsrail tekrar bu defa İran'ın kendi toprakları içinde bazı stratejik noktaları vurarak hedef aldı. Dört askeri öldürdü. İran buna misillemede bulundu. İşte Sadık Vaat operasyonu bir ve iki adı altında misillemelerde bulundu. Dolayısıyla geçen sene bu eşik aşılmıştı ama orada kriz, çatışma çok süratli bir şekilde izole edilmişti, yalıtılmıştı. Bunda İran'ın tavrı belirleyici olmuştu. İran birçok insanın beklediğinden daha hafif geçmişti İsrail'e olan tepkisini, çok büyütmeme yoluna gitmişti. Hatta sonuçlarına bakarsak neredeyse İsrail'e önceden haber vermiş bir görüntü bile ortaya çıkmıştı. Çünkü hiçbir kayıp olmadı. İsrail elbette bazı kayıplarını da üstünü örttü. Haber yasağı, yayın yasağı falan getirdi. Ama her halükarda o çatışma, çatışmanın geçen seneki evresi, bahardan itibaren yaşanan evresi sınırlı kaldı, yalıtılmış kaldı. Ama şu an olabilecek en yüksek düzeyde çatışmayla karşı karşıyayız. Yani eğer benim gibi yıllardır İran'ı takip eden birine deseydiniz ki, ki bize çok sorulan bir şey, İsrail İran'ı hedef alır mı? Evet alır. Böyle hedef alır mı? Hayır derdim. Çünkü birkaç nedenle bu çok aşırı bir kırmızı çizginin aşılması anlamına geliyor. Birincisi şu, çok farklı lokasyonları eş zamanlı hedef aldı ve hala da biz bu çekimi yaparken İsrail İran'ı vurmaya devam ediyor. Tahran'ı vurdu, Tebriz'i vurdu, İsfahan'ı vurdu, Kirmanşah'ı vurdu, Loristan'da belli bölgeleri vurdu, çok farklı yerleri, çok farklı türde hedefleri vurdu. Askeri hedefler vardı. Meskun mahallelerde yaşayan bir takım üst düzey yetkililer vardı, onları vurdu. Bu yetkililerin içinde de işte İran'ın Genelkurmay Başkanı gibi, Devrim Muhafızlar Ordusu Genel Komutanı gibi, İran'ın Hava Kuvvetleri Komutanı gibi üst düzey komutanları vurdu. Bunun yanı sıra İran'ın bir takım mevcut ve eski nükleer bilimcilerini vurdu. Ve dolayısıyla olabilecek en kapsamlı saldırı türünü gerçekleştirdi ve bunun hemen ertesinde, hatta saldırılar devam ederken İsrail şunu söyledi: bu sadece başlangıç.
Dolayısıyla İran'ın vaziyetine göre, vereceği tepkiye göre bunun arkası da gelecek dedi. Dolayısıyla gerçekten çok büyük bir olayla karşı karşıyayız, bunu söyleyebiliriz. Ben İranlıların da böyle bir şey hayal ettiğini düşünmüyorum. Bu derece bir endişe taşıdıklarını düşünmüyorum. Aksi takdirde ülkenin genel kurmay başkanı, devrim muhafızları komutanı, kuvvet komutanları saldırıya yataklarında yakalanmazlardı. Konutlarında öldürdüler, öldürüldüler. Bir sığınakta ya da komuta merkezinde öldürülmediler. Dolayısıyla önceki hiçbir şeye benzemeyen İran-Irak Savaşı'nı andıran görüntülere tanıklık ettik bugün.
Çok nokta atışı saldırılar yaptı İsrail ve İran'ın karşı söylemleri her zamanki gibi çok sert. Yani şöyle vuracağız, böyle misilleme yapacağız vesaire. Bunlar ne kadar gerçeği ifade ediyor hocam?
Şimdi benim açımdan İran'ın enteresan bir şekilde işte yaklaşık bir on on iki saattir tepkilerini dikkate aldığımızda biraz daha geçti. Ben çok aşırı sert bulmadım. Enteresandır. Çünkü İran henüz saldırıları durduramadı ki. Ondan sonrasında ben geliyorum falan diyecek. Tabii ki intikam yeminleri edildi. İşte Kum'da o meşhur Cemkeran Camii'ne kırmızı bayrak çekildi. İntikam yeminleri edildi. Devrim rehberi Ali Hamenei bir takım laflar etti falan ama normalde İran çok daha üst perdeden, çok daha farklı laflar ederdi. Şu an onu edecek özgüvene sahip değiller. Bunu elbette söyleyebiliriz. Şimdi bu nokta atışı meselesi çok önemli. Çünkü tam da bunu yaptı. Açık konuşalım. İsrail'in yaptığı bir haydutluktur. Her yönüyle zaten telin edilmesi gereken bir saldırıdır ama salt askeri ve operasyonel açıdan bakarsak nokta atışı, hani cerrahi denen türden bir operasyon gerçekleştirmiş oldu. Hatta bazı binalarda eminim siz de görmüşsünüzdür. Diyelim ki on on beş katlık binada bir katı vurmuş ve orada kimin yaşadığı biliniyor. O an orada olduğu biliniyor. Şimdi bir genelkurmay başkanı evinde olmayabilir. Bunlar meşgul insanlar. Evde olduğu da biliniyor ve evinin nerede olduğu da biliniyor. Dolayısıyla cerrahi bir operasyon. Bu şu açıdan önemli içinde bulunduğumuz konjonktürde. Şimdi İran bir haftadır bir propaganda yürütüyordu. O da şuydu. Propaganda yürütenlerden bir tanesi de öldürülen Devrim Muhafızları Genel Komutanı Hüseyin Selami'ydi. Şunu diyordu Selami ve İran'daki diğer bazı yetkililer. İsrail'den son derece gizli, işte top secret denen belgeler ele geçirdik. Bu İsrail'in stratejik noktalarına, istihbari durumuna, birçok stratejik alanına dair çok ciddi bilgiler içeriyor. Artık İsrail'i çok daha net bir şekilde vurabiliriz diyordu İran. Bir anlamda İsrail o iş öyle olmuyor böyle demiş oldu. Ne yazık ki bunu söylemek lazım. Ve operasyonun yapılış biçimi şunu söyleyeyim. Şu an biz bunu konuşurken olayın nasıl gerçekleştiğini tam anlamıyla bilmiyoruz. İsrail iki yüz uçak kaldırdım diyor. Bu uçaklar gerçekten İsrail topraklarından kalkıp herhangi bir şekilde yakıt ikmali yaparak mı İran'a gittiler ki bin beş yüz iki bin kilometrelik yerine göre mesafeden bahsediyoruz. Yaptılarsa bunu nerede yaptılar? Hangi hava sahasını kullandılar? Ya da acaba İran'a daha yakın bir takım topraklardan ya da alanlardan mı kalkış yaptılar? İranlılar da bilmiyor. Yani bunun nasıl yapılabildiğine ilişkin şu an İranlıların da net bir bilgisi yok. Ve dolayısıyla hem biçimi itibarıyla hem de planlaması itibarıyla İran açısından dehşetamiz bir durumla İranlar karşı karşıya.
Ama bütün olayın merkezinde İran'ın içinde bulunduğu korkunç istihbarat zaafı var.
İç güvenlik sorunu bu yani. Muhtemel ki casus dolu içerisi ve simultane olarak bilgi aktarımı yapıldı muhtemel ki.
Şimdi bu da herkesin bildiği bir sır İran'da. İranlılar uzun yıllardır bundan bahsediyorlar. Bunda bir kompleks de duymuyorlar. Ülkede casuslar olduğu, hatta zaman zaman casusluk iddiasıyla tutuklanan, idam edilenler oluyor. Mesela bundan takriben birkaç ay evvel, belki üç dört ay oldu olmadı, hafızam beni yanıltmasın. Bir İran bazı basın organlarına bir belgesele benzer bir video düştü. Bayağı kurgu bu. Şuydu konusu, çok kısa söylemek gerekirse İranlı bir genç, yani yirmi yaşların sonunda, belki otuzların başında. Bu kişi ilk olarak Tahran yakınlarında, Kazvin'de hatırladığım kadarıyla, sonra Tiflis'te, sonra Vietnam'da İsraillilerle temas kuruyor. Ve bu görüşmeler neticesinde İsrailliler, yani Mossad, bunu İsrail hesabında çalışmaya ikna ediyor. Ve bu adam İran içinde bazı bilgi toplama, İsrail'e bilgi aktarma işlerinde bulunuyor ve bir noktada yakalanıyor. Bu adamı almışlar, olay yerlerine götürüyorlar. Yüzü falan her şeyi açık. Şurada buluştum, bu arabada görüştük, sonra Tiflis'e gittim falan diye nedamet getiriyor. İşte nasıl ajan olduğunu anlatıyor bir manada ve hikayenin sonunda idam ediliyor doğal olarak. İran dolayısıyla böyle bir gözdağı da veriyor zaman zaman. Bakın yani böyle casusluk işlerine girerseniz başınıza bu gelir diye ve yabancı istihbaratlara da bu mesajı veriyor, yakalıyorum diye. Ama anlaşılan İran'ın yakalayabildikleri, tespit edebildikleri devede kulak. Çünkü biz bunu İsmail Heniye suikastında geçen sene otuz bir Temmuz'da şehit edilirken de konuşmuştuk. Nasıl olabiliyor? Devrim muhafızlarının koruduğu bir konutta yine cerrahi bir operasyonla tam da onun dairesi nasıl vurulabiliyor? Bu bilgi nereden veriliyor diye. Kasım Süleymani iki bin yirmi Ocağı'nda hemen Bağdat Havalimanı'nın çıkışında işte Mehdi el Mühendis'le beraber öldürülürken de konuşmuştuk. Nereden biliyorlar Kasım Süleymani öyle e, nihayetinde açık şekilde seyahat eden biri değil. Kasım Süleymani'den birkaç ay sonra Kasım ayında aynı senenin iki bin yirminin bu defa Fahrizade, Muhsin Fahrizade gibi çok önemli bir nükleer bilimci Tahran'ın göbeğinde denebilecek bir yerde öldürülürken bu nasıl mümkün olabiliyor ve nasıl öldürüldü? İran nasıl bunu açıklayamadı? E geçen sene on dokuz Mayıs'ta helikopter kazası oldu. Hadi kaza dedik. Nasıl gerçekleşti bu? Dolayısıyla İran'ın zaten sadece birkaç tanesini saydığım çok fazla güvenlik zaafına, istihbarat zaafına geçtiğimiz yıllarda tanıklık ettik.
Stratejik noktalara vuruldu dedik hocam. En önemlilerinden bir tanesi de nükleer bölgelerdi. Nükleer tesisler de diyelim. İran'ın en güvendiği, en önem verdiği kozları ellerinden kayıp gidiyor mu hocam?
Gidiyor. Şimdi buradan gitmekte İran iki yerden birine doğru savrulabilir. Tabii sarkaç iki taraftan birine doğru savrulabilir. Bunlardan bir tanesi İran gerçekten bu kapasitesini artık tamiri mümkün olmayan ya da tamir etse de tamir etmeyi göze alamayacağı derecede kaybetmiş olabilir. Yani bunu yaparlarsa tekrar yeltenirsem ne yaparlar diye bu noktaya doğru evrilebilir. Dolayısıyla başka bir çıkış arayabilir. Ne demektir bu? Trump zaten bugün dedi ki yani her şey bitmedi.
Hala kapıda bir aralık var. Gelin görüşelim dedi. Zaten biliyorsunuz Trump ben vurmadım, Amerika vurmadı diye de söyledi. Bu da ayrıca bir mesele ama başınıza bunun geleceği belliydi. Ben sizi bundan kurtarmaya çalışıyordum dedi bir anlamda. Dolayısıyla gelin görüşelim dedi. İran bu yola gidebilir. İran'ın çıkaracağı sonuçlardan biri bu olabilir. İkinci bir yol şu olabilir. İran diyebilir ki bizim behemehal alelacele nükleer silah geliştirmemiz lazım. Çünkü belli ki İsrail saldırganlığı ya da bu güvenlik riskini nükleer silahımız olmadan bertaraf edemeyeceğiz diyebilir. Bunun için çok büyük bedeller öder. Yapabilir mi? Yapabilir. Ama bu nefesini cidden tutması lazım. Hem ekonomik baskılar anlamında tutması lazım, hem de bu askeri operasyonlar anlamında tutması lazım. Ben bu riski alabileceğini düşünmüyorum. Yani teorik olarak mümkün ama çok muhtemel bulmuyorum. Yani bunu mücerret bir ihtimal olarak görüyorum. Müdellel bir ihtimal olarak görmüyorum diğer bir ifadeyle. E şimdi bu nükleer tesislerin vurulması konusu şu anlamda önemli. Şimdi iki bin yılından itibaren İran uluslararası topluma nükleer krizde uluslararası toplumun gündemine geldi. İran muhalifi işte Halkın Mücahitleri Örgütü bir takım dosyalar deşifre etti ve dedi ki uluslararası toplum, ey A B D ve diğer uluslararası toplum, bakın İran nükleer silah yapmaya çalışıyor. Ve buradan itibaren zaten sonrasında on bir Eylül oldu falan derken ortalık iyice gerildi ve uluslararası toplumun İran'a devamlı söylediği şu oldu: sen nükleer güç olamazsın. Buna izin vermeyiz. Süreç içinde gerilimler oldu ama nihayetinde iki bin on beş Temmuz'unda bir anlaşma imzalandı. Bu anlaşma iki bin on altı Ocağı'nda da yürürlüğe girdi. Anlaşmanın sergüzeştine girmiyorum çünkü A B D anlaşmanın taraflarından biriydi. Çin, Rusya, Birleşik Krallık ve Fransa'nın yanı sıra Almanya ile beraber. Ama Trump geldi iki bin on sekiz Mayıs'ında anlaşmadan çekildi. Fiilen anlaşma öldü. Çünkü İran'ın anlaşmadan beklediği ekonomik çıkarlar, getiriler A B D'nin çekilip yaptırım uygulamasıyla iptal olmuş oldu. Şimdi buradan itibaren İran bir ikircikli bir tutum sergiledi. Bir taraftan A B D çekildi ama ben hala anlaşmadayım. Yükümlülüklerime işte N P T denen yani nükleer silahsızlanma anlaşmasına sadığım dedi. Ama bir taraftan da dönem dönem başına gelen bir takım musibetlere tepki olarak uranyumu zenginleştireceğim, altmış yapacağım, yetmez doksan yapacağım, yani silah üretecek düzeyde uranyum zenginleştireceğim falan dedi. Bu da uluslararası toplumun dikkatini çok fazla çekti. İran bunu iyi hesap edemedi. Hemen güncel gelişmelere sarıyorum. O kadar çekti ki A B D ile tekrar masaya oturdu İran bu defa Trump'la iki bin on iki Nisan'da ilk olarak Umman'ın başkenti Muskat'ta, daha sonra Roma'da neredeyse birer hafta arayla dört tur müzakere yapıldı ve her şey çok güzel ilerledi. Merkezde yine nükleer programı vardı İran'ın. A B D diyordu ki bunu yapma. Tamam. Ama Trump şunu söylüyordu. Sana daha önce yapılan anlaşmada yüzde üç nokta altmış yedi izin veriliyordu uranyumu zenginleştirmen için. Bu olabilir. Çünkü zaten bu sadece barışçıl amaçla nükleer kapasiteye erişmeye yarar. Silah üretemezsin bununla. Birden dördüncü turdan sonra çıktı dedi ki bu Orta Doğu temsilcisi Steve Witkoff sıfır uranyum. Hiçbir şekilde zenginleştirmeyeceksin. İran bir gerildi. Dedi ki bu milli bir meseledir. Ben bugüne kadar sahip olduğum müktesebatı, örneğin işte iki bin on birde hatırladığım kadarıyla e, Libya yapılandan farklı olarak ben bunu kabul etmem. Söküp atmam bu kapasiteyi dedi. Bu ortalık gerildi. Trump tehditler savurdu.
Ama asıl olay dün yaşandı. Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı, ki bu Atom Enerjisi Ajansı nükleer anlaşmayı da denetlemekle yükümlü olan ajans, bir yönetim kurulu kararı aldı dün. on dokuz ülkenin evet oyuyla, onayıyla, bunların arasında A B D, Fransa, Birleşik Krallık ve Almanya vardı. İran'a dedi ki sen N P T'yi yani nükleer silahsızlanma anlaşmasını ihlal ediyorsun. Demek oluyor ki sen nükleer silah peşindesin dedi ve bunu yirmi senedir ilk defa söyledi. Ve bunu dün söyledi. Tam da bunun ardından birkaç saat geçmeden ya da üç beş saat geçtikten sonra, saatler geçtikten sonra Netanyahu İran'a saldırdı. Çünkü Netanyahu'nun pozisyonu baştan itibaren şuydu: İran'ın nükleer programını hiçbir şekilde geçmişte olduğu gibi bugün de müzakereyle durduramazsınız. Bunun yegane yolu askeri operasyon diyordu. Dolayısıyla bu nükleer meselenin bir krize dönüşeceği belliydi. Ama İran bu krize dönüşmeyecekmiş gibi garip bir şekilde rahat davranıyordu. Şimdi gelinen noktada nereye vurdu İsrail? Natanz'ı kesin olarak vurdu. İsfahan'ın yakınlarında İran'ın nükleer tesislerinden çok ayrıntılarını girmiyorum. Çünkü bu her tesisin ayrı bir işlevi var. Şimdi biz bu yayını yapmaya başlamadan kısa süre önce Kum yakınlarında, dolayısıyla Tahran'a da yakın bir bölgede bulunan ve İran'ın en önemli nükleer tesisi olan, uranyum zenginleştirme tesisi olan Fordo'nun da vurulduğuna dair haber geldi ki bu çok enteresan bir gelişme olur teyit edilirse. Çünkü Fordo yerin bir hayli dibinde yapılmış olan oldukça güvenlikli bir tesis. Dolayısıyla çok üst düzey bir saldırı düzenlenmiş olması gerekir. Teyide muhtaç ama bayağı sağlam kanallardan bu geldi. E, bu şehirdeki tesisleri de vurdu. Ülkenin farklı yerindeki tesisleri de, Tahran'da bir başka nükleer tesisi de vurdu. Dolayısıyla İran'ın nükleer programı ve projesi öldü denemez kesinlikle. Çünkü bir kısmına İran tedbir almıştı ama çok ciddi hasar aldı. Daha fazla hasar alan ise şu, bence İran'ın iradesi. Çünkü şu mesaj çok net verildi. Daha ileri gidersen çok daha kötü sonuçlarla karşı karşıya kalırız.
Çok yakından takip ediyorsunuz hocam olayı. E, malumunuz hava sahaları kapatıldı. Füzeler ve dronlar imha ediliyor.
Hı hı.
Gerek Irak, gerek Suriye, gerek Ürdün üzerinde. Bölge çok net bir şekilde etkileniyor bundan. Bunun da ayrıntısını merak ediyorum. Yine hakeza bugün ülkemizde olağanüstü bir toplantı yapıldı. Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan'ın bazı açıklamaları oldu. Savaşın tek alternatifi diplomasidir gibi güzel bir kaide ifade etti aslında.
Hı hı. Hı hı.
Bölgeyi neler bekliyor hocam? Bölge bu savaştan nasıl etkilenebilir ve önümüzdeki saatler ve haftalar diyelim ya da günler diyelim bizi neler bekliyor?
Şimdi zaten İran'ı ve İsrail'i şöyle haritada iki ülkeye baktığınızda bu iki ülke kara komşusu değil. Demek oluyor ki savaşmak için ikisi de füze de gönderecek olsa, uçak da kaldıracak olsa en az iki ülkenin hava sahasını ihlal etmek durumunda. Çünkü Basra Körfezi'nden falan dolanarak gelmek gibi bir seçenek yok. Kaçınılmaz olarak daha önceki evrelerinde de gördük çatışmanın. Bölge ülkeleri etkileniyor zaten. Ürdün hava sahasını açtı mı? İran'a açmadı da İsrail'e mi açtı? İsrail'in füzelerine dokunmadı da İran'ın füzelerine mi dokundu? Irak ne yaptı falan gibi ya da Suriye ne yaptı gibi tartışmalar vardı. Geçen sene bu Esed üzerinden yapılıyordu Suriye üzerinde. Bugün Ahmet Şara hükümetinde bulunan Suriye üzerinden yapılıyor elbette. Dolayısıyla bölgenin bu çatışmanın dışında kalması yapısal olarak mümkün değil. İran'la Irak savaşsa, farz-ı muhal ki savaştı. Bin kilometre kara sınırı olan iki ülke bu koşullarda savaşabiliyorlar. Bunun bile bölgesel etkileri oluyor kuşkusuz. Ama bu mevcut durumda kaçınılmaz olarak bölgesel etkileri oluyor.
Şimdi işin birinci boyutu bu. İkinci boyutu şu, İran İslam Cumhuriyeti dediğimiz devletin evet zaaflarından bahsettik ama çok ciddi bir kapasite inşasına gittiğini yetmiş dokuzdan itibaren de unutmayalım. Bu asimetrik bir güç yapılanmasıydı. Yani konvansiyonel ordu olarak İran bölgede başat bütün aktörlerden neredeyse, en azından İsrail'den ve Türkiye Cumhuriyeti'nden geride. Bu biliniyor özellikle hava kuvvetleri anlamında evet. Ama asimetrik bir yapılanmaya gitmişti. Bu da neydi? Devlet dışı silahlı örgütler, yapılarla kurduğu ilişki. İşte İran'ın direniş ekseni dediği, zaman zaman Şii Hilali olarak da adlandırılan yapılanmadan bahsediyorum. Ve elbette bunun abartılı boyutları var ama gerçekçi boyutları da var. Nedir? İşte Hizbullah bunun elbette bir parçasıydı. Irak'taki Haşdi Şabiler, en azından bunun içinde bir takım İran'a müzahir olan gruplar bunun parçasıydı. Dönem dönem konjonktüre göre Husiler bunun parçası. Bazen İran Hamas'ı da İslami Cihat'ı da bunun parçası olarak kullanabildi. Her ne kadar bunlar yüzde yüz İran'ın güdümünde hiçbir zaman olmasa da, belki Hizbullah hariç. Şimdi dolayısıyla bu yapılanmaların ne yapacağı, nasıl hareket edeceği de bölgeyi ilgilendiriyor. Çünkü Hizbullah girmeyecek ama diyelim ki İran hesabına bu çatışmaya girse bundan kaçınılmaz olarak Lübnan ve Suriye etkilenecek. Şimdi öbür tarafta Husiler saldırsa e, kaçınılmaz olarak Babülmendeb ve bölgedeki hemen hemen bütün devletler bundan etkilenecek. Suudi Arabistan'da şudur budur. E, Irak'ta olsa zaten izahtan maalesef. Irak'ın durumu ortada. Kasım ayında bir seçim var. Dolayısıyla bölgeyi çok gerilimli bir ortam bekliyor. Zaten tam da bu nedenle bölgeden Türkiye Cumhuriyeti dahil, Suudi Arabistan dahil bölgedeki hemen hemen bütün devletlerden kınama mesajları yayımlandı İsrail'e karşı. Ve bunu bir saldırganlık olarak tanımladı devletler. Hatta Suudi Arabistan İran'dan bahsederken et devleti şakika, dost, kardeş ülke diye bahsetti. Bu çok kullanılan bir tanımlama değil İran için. Her ne kadar ilişkiler iki bin yirmi üç Nisan'ından itibaren biraz daha normalleşse de. Dolayısıyla şunu demiş oldu. Yani biz bu gerilimin yayılmasını istemiyoruz. Çünkü Suudi Arabistan da bunun sonuçlarıyla karşı karşıya kalmak istemiyor. Bilindiği gibi Basra Körfezi'nde, Hürmüz Boğazı'nda bir takım sorunların neden olabilir İran. Dolayısıyla bölgeyi yakından ilgilendiriyor. Yapılan bütün açıklamalarda da bunun bölgesel bir çatışmaya dönüşmemesi gerektiği vurgusu yapıldı ki Türkiye Cumhuriyeti de bunu yaptı. Sizin hatırlatmış olduğunuz o görüşmede işte Dışişleri Bakanı'nın, İstihbarat Başkanı'nın, Milli Savunma Bakanı ve Genelkurmay Başkanı'nın hazır bulunduğu görüşmede de bunun değerlendirildiği, senaryoların ele alındığı, efendime söyleyeyim Gazze'deki katliamın üstünün örtülmemesi gerektiği vurgulandı. Çünkü nihayetinde katliam yapmaya devam ediyor İsrail ama bir taraftan da İsrail'in bu saldırganlığının bölgeyi ateş altına almaması gerektiği, bunun için de tedbirler alındığı, taraflarla İran gibi, A B D gibi, Ürdün gibi, Irak gibi taraflarla görüşüldüğü vurgulandı. Dolayısıyla bu çok gerçek, çok akut bir risk. Yani bölgesel bir çatışmaya gitme riski çok akut bir risk. Elbette bunun olup olmayacağını İran'ın tavrı belirleyecek. Yani zaten bundan sonraki süreç İran'ın tavrı belirleyecek. E, şu ana kadar İran zaten bir misilleme harekatında bulunmadı. İlk saatlerde drone falan gönderdiği söylenmişti yüz kadar. Ama tabii ki halihazırda öyle bir durumda bulunmuyor. Şoku atlatması, kendine gelmesi lazım. O noktadan itibaren ben İran'ın çok da bölgesel bir çatışmayı tetikleyecek tavır içinde bulunacağı kanaatinde değilim. Bunu İran arzu etmeyeceği ya da İran bölgeye karşı çok hayırhah duygular beslediği için değil, bu İran'ın problemini daha fazla büyüteceği için.
Bugünkü misafirimiz İran Araştırmaları Merkezi Başkanı Doçent Doktor Serhan Afacan'dı. Hocam çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Ben de teşekkür ederim. Hoşça kalın. Sağ olun.
Hoşça kalın.